Şikayetleriniz?
Şikayetim çok uzun yıllardır vardı ama bir yıldır yoğun bir ağrım var.
Ne şikayetiniz vardı?
Ee, bu parmağımı oynattıkça şuradan zonklamalarım oluyordu. Çıt çıt sesler geliyordu hareketlerimde.
Hı hı.
Ee, tabii bu sancı yapıyordu.
Onu e, on, son dönemde arttı mı şikayetleriniz?
Evet, son e, üç dört aydır çok hızlandı, şiddetlendi.
Baş parmağınızı kullanabiliyor muydunuz?
Yani e, kullandıkça ağrım artıyordu.
Hı. Şu, e, sonra ne oldu?
Şu anda
Ne yaptık size?
e, laparoskopiyle güzel bir ameliyat yaptınız.
Artroskopik diyelim.
Artık pardon. <laughs> Kolumun altına uyuşturarak e, bir ameliyat gerçekleşti.
Şu an kaçıncı gün?
Şu anda sekizinci günüm.
Hangi gün kullanmaya başladınız elinizi ameliyattan sonra?
E, ameliyatın ertesi günü zaten yumruk yapmaya başladım sizin sayenizde. E, her gün hareketler yaptım, egzersizler yaptım. iki üç gün sonra daha rahatladı elim.
Elinizi günlük aktivitelerde kullanabiliyor muydunuz ameliyattan sonra?
Efendim?
Ameliyattan sonra günlük aktivitelerde kullanabiliyor musunuz?
Ameliyat evet başladım. İkinci gününden itibaren yavaş yavaş başladım.
Başladınız. Şu anda ağrınız var mı?
Şu anda yok. Çok hafif arada bir oluyor ama o da geçiyor hemen.
Şu üst tarafta bir uyuşukluktan bahsettiniz galiba.
Evet, şurada çok küçük bir uyuşukluğum kaldı.
O da ikinci parmağı bağladığımız yerin devamı. Orada geçecek zaten, onun şey yok.
Evet.
Ama şişiniz var mı veya morarlık?
Yok. Yok.
Kaç tane delik var orada?
Üç tane var.
Üç tane deliğiniz var.
Üç tane deliğim var. Evet.
Ondan sonra yani hani ibreniizde bir şey var mı şu anda?
Şu anda e, tabii onda şikayetlerim var. Ama bunun kadar değil.
Bunun kadar değil.
Şöyle diyeyim daha doğrusu bu e, hareket ettikçe de bu da küt yapıyor, e, bazen acı yapıyor ama bunda çok ağrım vardı.
Hı. Yani genellikle iki tarafta oluyor ama
Ama bunda da evet bunda da ağrı olarak bu daha fazla ağrım vardı.
aslında sizin çıkıklığınız o kadar da fazla değildi ama eklem yüzünüz çok kötü gitmişti.
Evet, a-
Yani nasıl oluyor onu bilmiyorum ama kıkırdaklar çok kötüydü yani hani böyle bilmiyorum.
kıkırdaklarda galiba değil mi sorun var dediniz. Evet,
Hani bu kadar genellikle dışarı çıkık olduğu zaman daha çok kıkırdak hasar görüyoruz ama sizin öyle de değildi.
evet.
Geçmiş olsun. Bundan sonra inşallah bir sorun çıkmadan devam edin.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.